Yıldız Turkish Series New kanalına hoş geldiniz. Herkese merhaba, bugün sizlerle yine heyecanı, duyguyu ve büyük sırları içinde barındıran bomba gibi bir bölümün kapılarını aralıyoruz. Güller ve Günahlar dizisinin yeni bölümünde yaşanacaklar, izleyiciyi ekran başına kilitleyecek türden. Zeynep'in bıçaklanmasının ardından herkesin aklında tek bir soru var, bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olacak mı? Zeynep ölümle burun buruna geldikten sonra hem fiziksel hem de ruhsal olarak büyük bir sınavdan geçiyor. Hastane odasında geçen o sessiz anlar, aslında fırtına öncesi sessizliği temsil ediyor. Çünkü Zeynep hayatta kalıyor ama onu bekleyen günler, yaşadıklarından çok daha ağır olacak. Özellikle Zeynep ve Serhat'ın gizlice evlendiği gerçeğinin ortaya çıkması, tüm dengeleri altüst ediyor. Bu gerçek, sadece Candan ailesini değil, Zeynep'in kendi ailesini de derinden sarsıyor. İlk tepkiler sert, kırıcı ve affetmekten çok uzak oluyor. Serhat ise bu süreçte Zeynep'in en büyük dayanağı haline geliyor. Herkes ona sırtını dönerken, Serhat dimdik ayakta duruyor ve Zeynep'i yalnız bırakmıyor. Onların aşkı, artık sadece romantik bir hikaye değil, mücadele, sabır ve fedakarlıkla sınanan bir kader yolculuğuna dönüşüyor. Kaderi alabilmek için verdikleri savaş, Berra ve Berrak'ın engellemeleriyle daha da zorlaşıyor. Özellikle Berra'nın bitmek bilmeyen kötülükleri, Zeynep'in hayatını adeta cehenneme çeviriyor. Kader'in eve gelişi, sandıkları gibi bir huzur getirmiyor. Aksine, evin içinde yeni gerilimlerin, kıskançlıkların ve gizli planların fitilini ateşliyor. Berrak, Zeynep ve Serhat'ın mutluluğunu gördükçe kontrolünü kaybediyor. Bu mutluluğu bozmak için her yolu mubah sayıyor. Yeni taşındığı mahallede Tülay'ın da desteğini alarak Zeynep'i ve ailesini kötüleyen dedikodular yayıyor. Bu dedikodular kısa sürede Zeynep'in ailesini zor durumda bırakıyor ve aile büyük bir yalnızlığa sürükleniyor. Serhat, bu adaletsizliğe sessiz kalmıyor. Zeynep'in ailesinin yaşadıklarını gördükten sonra onları kendi evine almak istiyor. Bu karar, hem Zeynep için umut dolu bir adım hem de yeni fırtınaların habercisi oluyor. Zeynep ile ailesi arasındaki buzları eritmek hiç kolay olmuyor. Kırgınlıklar, hayal kırıklıkları ve söylenmemiş sözler, her konuşmada yeniden gün yüzüne çıkıyor. Özellikle Zeynep ile babası arasında yaşanan duygusal sahneler, izleyicinin kalbine dokunacak türden oluyor. Diğer tarafta otelde yaşanan beklenmedik bir olay, dizinin seyrini tamamen değiştiriyor. Bu olay sadece bir kriz değil, aynı zamanda yıllardır saklanan bazı karanlık gerçeklerin de ortaya çıkmasına neden oluyor. Cihan'ın bulaştığı pis işler artık gizlenemez hale geliyor. Serhat, Cihan, Tibet arasındaki kirli işbirliğini öğrendiğinde büyük bir öfkeyle harekete geçiyor. Kardeşini tüm aileden ve otelden kovması, dizinin en sert yüzleşmelerinden biri olarak hafızalara kazınıyor. Cihan yaptıklarının bedelini ağır öderken, Ebru da Azra'nın yardımıyla onun gerçek yüzünü nihayet görüyor. Ancak gerçekleri öğrenmek, Ebru için bir kurtuluş değil, yeni bir kabusun başlangıcı oluyor.
Yeni bölüm fragmanında gördüğümüz üzere, kötü adamlar otelde Ebru'yu rehin alıyor. Bu rehin alma olayı, dizinin tansiyonunu zirveye taşıyor. Silahların konuştuğu, herkesin nefesini tuttuğu anlarda büyük bir soru işareti ortaya çıkıyor: Serhat mı vurulacak, Ebru mu? Bu saldırı, sadece fiziksel bir tehdit değil, karakterlerin iç dünyasında da derin yaralar açıyor. Serhat ile Cihan arasındaki gerilim giderek artıyor. Cihan'ın karanlık planları bir bir ortaya dökülürken, Serhat artık geri dönüşü olmayan bir yola giriyor. İki kardeş arasındaki bu savaş, ilerleyen bölümlerde çok daha sert ve yıkıcı sonuçlar doğuracak gibi görünüyor. Zeynep hastaneden çıktıktan sonra ilk olarak Kader'i alıyor ve Serhat'ın yanında yaşamaya başlıyor. Ancak bu yeni hayat, masum bir başlangıçtan çok uzak. Zeynep'in ailesiyle yaşadığı kopuş, onu derinden yaralıyor. Bu süreçte en büyük desteği Mustafa ve Ebru'dan görüyor. Zamanla annesi ve babası da yumuşamaya başlıyor. Özellikle babasının Zeynep'i affettiği o an, dizinin en duygu yüklü sahnelerinden biri oluyor. Zeynep ilerleyen bölümlerde ailesini tamamen yanına almak istiyor. Serhat bu konuda da Zeynep'in arkasında duruyor. Ailenin Serhat'ın evine taşınmasıyla birlikte asıl olaylar başlıyor. Bir yanda Kader'in gelişi, diğer yanda Zeynep'in ailesinin eve yerleşmesi, evin içindeki dengeleri tamamen değiştiriyor. Küçük görünen detaylar bile büyük tartışmalara dönüşüyor. Yayınlanan on ikinci bölüm fragmanı, önceki analizlerimizin bir bir gerçekleştiğini gözler önüne seriyor. Zeynep'in ölmeyeceğini söylemiştik ve bu doğru çıktı. Ancak hayatta kalması, onun daha az acı çekeceği anlamına gelmiyor. Tam aksine, Zeynep'i çok daha zor günler bekliyor. Ailesiyle olan bağları ciddi şekilde sınanacak ve Zeynep, hayatının en büyük kararlarını vermek zorunda kalacak. Serhat'ın Zeynep'in ailesini kendi evine alma isteği, hem cesur hem de riskli bir adım oluyor. Bu karar, Zeynep için umut ışığı olsa da evin içindeki dengeleri tamamen değiştiriyor. Aynı çatı altında toplanan bu insanlar, geçmiş kırgınlıklarla yüzleşmek zorunda kalıyor. Küçük bir söz, büyük bir tartışmaya dönüşüyor. Özellikle Zeynep ile babası arasındaki sahneler, izleyicinin yüreğine dokunuyor. Babasının, "Seni koruyamadım," itirafı, Zeynep'in gözyaşlarını tutamamasına neden oluyor. Otelde yaşanan beklenmedik olay ise dizinin temposunu bir anda zirveye taşıyor. Cihan'ın karanlık ilişkileri artık saklanamaz hale geliyor. Serhat'ın gerçeği öğrenmesiyle birlikte aile içinde büyük bir patlama yaşanıyor. Cihan'ın kovulma sahnesi, sadece bir dışlanma değil, aynı zamanda yılların birikmiş öfkesinin dışa vurumu oluyor. Cihan'ın gözlerindeki kin, ilerleyen bölümlerde çok daha tehlikeli adımların sinyalini veriyor.
Ebru'nun rehin alınmasıyla birlikte herkes için zaman duruyor. Otelde geçen o dakikalar, nefesleri kesiyor. Silahların gölgesinde verilen kararlar, karakterlerin gerçek yüzünü ortaya çıkarıyor. Serhat'ın Ebru'yu kurtarmak için kendini tehlikeye atması, onun ne kadar fedakar bir karakter olduğunu bir kez daha gösteriyor. Ancak bu fedakarlık, ağır bir bedel getirebilir. Fragmanda gördüğümüz o karanlık sahneler, kim vurulacak, sorusunu izleyicinin aklına kazıyor. Zeynep bu kaosun ortasında ayakta kalmaya çalışıyor. Kaderi aldıktan sonra Serhat'ın yanında yeni bir hayata adım atsa da, içindeki suçluluk ve korku onu rahat bırakmıyor. Ailesiyle arasındaki bağlar kopma noktasına gelse de, zamanla affetmenin mümkün olduğunu görüyoruz. Özellikle annesinin sessizce Zeynep'in elini tutması, her şeyin tamamen bitmediğinin bir işareti oluyor. Evin içine taşınan Zeynep'in ailesiyle birlikte hikaye daha da karmaşık bir hal alıyor. Bir yanda kaderin varlığı, diğer yanda geçmişten gelen hesaplaşmalar, evin içinde sürekli bir gerilim yaratıyor. Bu gerilim, ilerleyen bölümlerde beklenmedik itiraflara ve yüzleşmelere zemin hazırlıyor. Zeynep artık sadece kendi mutluluğu için değil, ailesini bir arada tutabilmek için de savaşmak zorunda kalıyor. Yayınlanan on ikinci bölüm fragmanı, dizinin daha uzun süre konuşulacağının en büyük kanıtı. Zeynep'in ölmeyeceği kesinleşmiş olsa da, onu bekleyen günlerin hiç de kolay olmayacağı açıkça görülüyor. Aşk, ihanet, fedakarlık ve intikam duyguları iç içe geçerken, Güller ve Günahlar izleyicisini yine derin bir duygu yolculuğuna çıkarıyor. Güller ve Günahlar bu hafta da izleyicisini duygu seline sürüklemeye hazırlanıyor. Eğer siz de dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemiyorsanız, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bakalım kimler Güller ve Günahların uzun yıllar devam etmesini istiyor. Daha fazla analiz, fragman yorumu ve özel içerik için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.